Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Bugün şöyle bir video çekeceğim arkadaşlarım. Video sizden gelen yorumlarla ilgili olacak. Eleştirileriniz ve haklı isyanlarınıza cevap vereceğiz arkadaşlarım. Bunları birazcık gündeme getireceğiz inşallah. Evet. Şimdi bakıyorum. En son videoma sondan başa doğru geleyim. Evet, diyor ki branşım okul öncesi 2600'lerdeyim. Bıktım artık. 55.000 kişiyle sınava soktular. Yazıklar olsun. 2000 civarı 1500 civarı gelirse demiş. Vallahi dayanacak mecalimiz kalmadı. Evet arkadaşlarım, evet yine haklı bir isyan. Şimdi şöyle bir durum var. Bazı bölümlerde, bazı branşlarda inanılmaz bir yığılma var son yıllarda arkadaşlarım. Okul öncesi olsun, ilahiyatı olsun, edebiyat olsun. Yani birçok bölümde bu gibi sorunlar var. Açık öğretimler inanılmaz mezun veriyor. Örneğin çocuk gelişimi mezunları formasyon alıp okul öncesi öğretmenliğine başvuru yapabiliyorlar diye biliyorum. Gibi gibi benzeri sorunlar inanılmaz bir yığılma oluşturuyor ki 55.000 kişiyle sınava soktular diyor arkadaşlarım. Yani gerçekten büyük bir rakam. Evet. Hakkın çiğnenmesini nasıl nasiple ilişkilendiriyorsunuz demiş. Arkadaşlarım şimdi bazen beni yanlış anlayabiliyorsunuz ki bu nasip meselesi şöyle. Yani bazı şeyler kaderle ilgili olduğunu düşünüyorum. Şimdi 2020'de sınava giren ve 500. olan bir edebiyatçı atanamıyorken 2020'de 1839 kontenjan verilmiş ve 500. olan, 1000. olan, 1500. olan atanabiliyor. Yani şöyle bir söz gördüm geçen, sınava girdiğin yıl kaderindir. Ki bununla ilgili arkadaşlarım ben de aynı şeyi düşünüyorum. Bazı şeyler kaderle ilgili. Sınava girdiğin yıl, seçime yakın olup olmaması gibi meseleler arkadaşlarım. Bunlar birazcık kader çerçevesinde gelişiyor diye düşünüyorum. Yani benim düşüncem. Evet. Kesinlikle %100 mülakat olmayacak. Yani bakanın dediği gibi olmayacak. Çünkü Cumhurbaşkanı eğer böyle bir söz vermişse yeni yol haritasıyla ilerleriz demişti. İnşallah öyledir. %100 diyemeyiz ama arkadaşlarım. Türkiye çok sürprizlere açık bir ülke. O yüzden %100 diyemiyoruz. Mülakatın oranı çok komik olmuş. Bari yarı yarıya olsaydı içimiz daha rahat ederdi. Şimdi şöyle bir durum var. Ben şimdi burada mülakat olmayacak diye %70 desem, hocam niye %70 diyorsunuz? %90 değil, niye %100 değil?
Olumsuzluk aşılıyorsunuz vesaire denir. Yani burada bazı hocalarımızı memnun etmek çok zor. Kusura bakmayın. Yani hiçbir şeyden memnun kalmıyorlar. Ben mülakat olacak %49, olmayacak %51 verdim. Yani olmayacak oranı daha yüksek. Psikolojimiz bozuldu. Artık bizim yeni bir sınava zamanımız kalmadı. 40 binin altında olmasın demiş. İnşallah. Evet, psikolojiyi bozan bir süreç. İnşallah 40 binin altında olmaz diyelim arkadaşlar. Yani temennilerimiz o yönde olsun. Okul öncesi 7800 sıralama atanma ihtimalim nedir? Arkadaşlar bununla ilgili hani atanma ihtimalim nedir sorusuna ben tahminlerimle ilgili video çektim. Onu inceleyebilirsiniz. 2023 yılı atanma olma ihtimali var mı? Olmayacak söylentiler var. Söylentilere kulak asmayın. Bu zamana kadar atama oldu. Bundan sonra da inşallah her yıl atama olur diye düşünüyorum arkadaşlarım. Hocam fen bilimlerinde 726'dayım, gider miyim? Bununla ilgili de video çekmiştim arkadaşlarım. Tahminlerimle ilgili gidersiniz inşallah hocam. Diğer videolarımıza bir bakalım. Onların da yorumları bizim için önemli arkadaşlarım. Sizin yorumlarınız benim için önemli. Ben yorumlara bakıyorum diyorum. Bakın yorumlarla ilgili video çektim. Çekmeye de devam edeceğim. Hocam şu 15-20 binlik sayıları telaffuz etmeyin. Ya ben 15-20 bin sayısı telaffuz etmedim. Ben 20-25 bin sayısı telaffuz ettim. Bu da yani gördüğüm haberlere binaen bir tahmin sadece. İçinde bulunduğumuz durumla ilgili bir sonuca vardım arkadaşlarım. En az 40 binlik atama beklentimiz gerçekleşsin. Ben böyle deyince 40 bin atama olmuş olmuyor. Ya da 15-20 bin olacak deyince 15-20 bin olmuş olmuyor arkadaşlarım. Bu sadece tahmin. İnşallah yüksek rakamlar gelir. Kötü yorumlar da var arkadaşlarım. Sürekli olumsuzluk aşılıyorsunuz. 15-20 bin deyip duruyorsunuz. Ya 15-20 bin demedim ben. 20-25 bin civarı olacak diye düşünüyorum dedim. 15-20 bin diyenler de var. 10-15 diyenler de var. Ben yine iyimserim. Yani dediğim gibi videoyu beğenmiyorsanız beğenme, şurada bir buton var. Beğenme diye bir buton. Onu da işaretleyebilirsiniz arkadaşlarım. Dediğim gibi eleştirilere açığız. Şu videoya da bakacağım. Evet. Burada hocam işte adil dağılım diyorsunuz ama ihtiyaç sayısı 5000 olan ve 11.000 olan bir bölümde aynı almakta ne ihtiyaç olur ne de adil. Şimdi şöyle bir durum var. Arkadaşlarım bir bölümde 20.000 ihtiyaç da olabilir ama o bölüm için 10.000 alım olacak anlamına gelmiyor bu. Sizden sonrakilerin de düşünülmesi lazım. Sürekli mezun veren bölümler var. Bir anda norm açığını doldurursak arkadaşlarım önümüzdeki yıllarda nasıl atama olacak? Bu sefer onlar da der ki geçen sene yaptılar atamaları, doldurdular, bize bir şey kalmadı gibi onların da haklı isyanları ortaya çıkar. Meslek liseleri çok düşüş yaşar mı? Zannetmiyorum hocam.
20 bin gibi bir alımda ilk mat tam. Arkadaşlar branşlarla ilgili tahminde bulundum. Coğrafya ilk 200'de olan ne diyorsunuz? Olur inşallah. Bunlarla ilgili tahminde bulundum. Beden sormuş. Edebiyat 1500 kontenjan. Bunlarla ilgili hep tahminlerde bulundum. Okul öncesi 10.000 10 olma durumu olur inşallah hocam. Gibi gibi gibi. Teknik öğretmenlerle ilgili de video paylaştım arkadaşlarım. Şuradaki yorumlara bakalım. 20-25 neden negatif enerji yayıyorsunuz? Bakın yine aynı benzeri bir yorum. Arkadaşlar ben bunu söyleyince negatif bir enerji yaymış olmuyorum. Gözünüzü seveyim böyle şeylere. Yani negatif enerji diyemezsiniz. Bunlar sadece tahmin. Ben 100 bin atama olacak diye söylesem size, yani hayal ürünü olaraktan belirtsem, geçen sene böyle söylentiler vardı. Ben 50 bin bekliyordum. 45 bin geldi arkadaşlarım. Yani o yüzden biraz gerçekçi olmak lazım. Bunu zaten uzun uzun konuştuk. Birçok kişi 20 bin, 30 bin derken bence birçok kişi 20 bin, 30 bin demiyor hocam. 20-25 dinlendiriyorsun. Pek arkada pek fark yok zaten. 20-30 bin söylentileri çok geziyor. Ben 20-25 bin dedim. Umutsuzuz hocam demiş. Umudunuzu kaybetmeyin arkadaşlar. Bakın ben de çok girdim KPSS sınavına. Yıllar sonra atanmak nasip oldu. Umudunuzu kaybetmeyin. O temeli, oturttuğunuz o temeli kaybetmeyin arkadaşlarım. Bu sene olmazsa sene, sene olmazsa öbür sene. Ama eğer varsa kafaya taktıysanız elbet bir gün olacak. Bakın böyle isyanlar istiyorum ben. Hocam bilişimi bitirdiler. 3 senedir norm açığı belli olduğu halde yerden yere vurdular. İnşallah bu sene bilişim için gerekli adaletli kontenjanlar gelir. Arkadaşlar isyanınızı bu şekilde dile getirin. Evet, bilişimle ilgili mağduriyet var. Bilişim çok önemli bir branş. İnşallah branş sayısı artacak arkadaşlarım. İnşallah birçok branşta mağduriyet giderilir. Temennimiz o yönde. Evet. Şöyle bir video daha bakayım. Bence 40 bin olacaktır. Moral bozmaya gerek yok. İnşallah öyle diyelim. Sınıf öğretmenliği sıralam 1800 atanma ihtimalim nedir? Demiş. En fazla 20-25 bin olur. Mantıklı konuşun biraz yani. Arkadaşlarım 20-25 bin gayet mantıklı bir rakam bana kalırsa. Size göre mantıksız gelebilir. Bana mantıklı gelen size mantıksız gelebilir. Bu sizin kendi görüşünüz. En az pandemide 21 bin olmuş. Pandemide 21 bin oldu. Evet arkadaşlarım, pandemide az bir rakam geldi.
Ama az rakam gelen yıllarda oldu, çok rakam gelen yıllarda oldu. Duruma göre değişiklik gösterdi. Ekonomik duruma göre değişiklik gösterdi, seçimlere göre değişiklik gösterdi vesaire vesaire birçok faktör var. İnşallah daha çok atama gelir. Ben sizin haklı isyanlarınızı bekliyorum arkadaşlarım yorumlara. Yani bölümünüzle, branşınızla ilgili mağduriyetlerden bahsedin ki ben de videosunu çekeyim, mağduriyetlerinizi dile getireyim. Beni eleştirebilirsiniz, eyvallah eleştirin ama siz arkadaşlarım birazcık böyle farkındalık oluşturma açısından bölümle ilgili, içinde bulunduğunuz durumla ilgili mağduriyetlerinizi de dile getirin. Bunları da dillendirelim. Arkadaşlarım, öğretmenlerimiz birlik olmuyor. Öğretmenlerimiz sadece kendi branşını düşünüyor. Öğretmenlerimiz sadece kendi içinde bulunduğu duruma göre yorum yapıyor arkadaşlarım. Yani atama bekleyen binlerce öğretmen var. Sizden sonra mezun olacak binlerce öğretmen var. Ve sizin branşınızın dışında birçok branş var arkadaşlarım. Yani hepimiz öğretmeniz. Ama işte benim branşımda 20 bin açık var. Bana 15 bin atama gelsin diye bencilce söylemler de var. Arkadaşlarım bana göre bencil olan odur. Hayal ürünü. Gerçekçi olmak lazım. Sizden sonra arkadaşlarım mezun olanları da düşünmek lazım. Yani siz düşünmeseniz de devlet bunu düşünüyor. O açıdan bir anda böyle bütün norm açığını kapatalım diye bir alım söz konusu olmayacak arkadaşlar. O açıdan kendi branşınızı değil, birlik olarak arkadaşlarım bir gündem oluşturmak lazım. Ben bakıyorum şimdi Twitter'da bazen gündem maddeleri oluyor. İşte okul öncesine şu kadar, özel eğitime şu kadar. Ya o parça parça atacağınız tweetleri tek bir başlık altında atsanız çok daha iyi olacak. Maalesef öğretmenler en çok öğretmenlerle uğraşıyor. Öğretmenlerin birlik olması lazım arkadaşlarım. Bizim birbirimize destek olmamız lazım her anlamda. Ama en çok çekememezlik maalesef öğretmenler arasında oluyor arkadaşlarım. Atansanız da atanmasanız da özel sektörde, kamuda hep bu durum bu şekilde. Yani içinde bulunduğum süreçte bunu hep gördüm. Özel sektörde de çalıştım, kamuda da çalıştım. Bunu hep şahit oldum. Öğretmenler birlik olmuyor, birbirine destek olmuyor arkadaşlarım. Bir kere bizim bu konuyu aşmamız lazım. Evet, inşallah daha güzel bir gündemle tekrardan karşınızda oluruz arkadaşlarım. Abone olmayı unutmayınız. Bakın sizin için tekrardan videolar çekeceğim. Yorumlarınız benim için önemli. Videolarıma da yorum yapmayı unutmayın. Ama dediğim gibi birazcık gündem oluşturun. Mağduriyetinizi dile getirin. Branşlarınızla ilgili sorunları bilelim. Ve bu sorunlarla ilgili yeni videolarda yer verelim arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.